Merhaba terazi burçları. Bugün genel açılım yapacağım. Öncelikle bilge kartlardan sizin için bir kart seçiyorum. Buna en son bakacağız. Evet, şimdi öncelikle içinde bulunduğunuz duruma bakalım. Gündeminiz nedir? Büyücü kartı çıkmış. Şimdi büyücü kartı kendinize olan güveninizin, inancınızın tazeleneceği bir zamanınız olacağını söylüyor. Bir süreç başlamıştır. Ya da bir tecrübeye başlayacaksınızdır, bir maceraya başlayacaksınızdır. Bununla ilgili olarak artık siz neye sahip olduğunuzun farkındasınızdır. İçten içe siz bunu yapabilirim dediğiniz bir noktadasınızdır. Ve bu süreç aslında zaman zaman yine sizin kendinize olan güveninizi sorgulatacak. Bu konuda küçük sarsıntılar yaşayacağınız bir süreç olabilir bakın. Ama burada kilit nokta, kendinize her güven duyduğunuzda elinizde sihirli bir değnek varmış gibi hissedersiniz. Ve önünüzdeki engellerin aslında sizin düşündüğünüz, tahmin ettiğiniz gibi olmadığını fark edebilirsiniz. Yani bunlar kolaylıkla aşılabilecek şekilde olabilir. Bunları görebilirsiniz. Sizi mutlu edecek şeylerin sizin yine tahmininizden daha fazla olduğunu fark edebilirsiniz. Yani burada ufak tefek hatalar yapılsa bile, yani mesela bu maceranın en basitinden mesela bir tablo yapacaksınız diye düşünelim. Burada orada yapacağınız yani ufak tefek hatalar bile çok güzel dokunuşlar olarak sanki hani sihirliymiş gibi olacak diyor büyücü kartı. Yani burada çok abes ya da tuhaf diye belki de düşünülecek bazı şeyler bile dediğim gibi yani sanki bilinçli olarak yapılmış gibi çok güzel netice verecek diyor büyücü kartı. Yani belki de çok uzun zamandır beklediğiniz bir konuyla ilgili güzel bir neticelenme de alabilirsiniz burada. Artık o bir engelin sizin uzun zamandır sizi bekleten bu engelin artık bir anda ortadan kalktığını da görebilirsiniz. Böyle güzel, olumlu kartlarımızdan bir tanesi. Bakalım bunun sebebi nedir?
Evet, bunun sebebi bir kadın olabilir bakın. Azize kartı çıkmış. Şimdi Azize dediğimiz kişi bizi koruyan, kollayan, enerjimizi yükselten, genel olarak anne özellikleri gösteren bir kişidir. Böyle bir kadınla ilgili olabilir bu. Ya da mesela bir bekleme evresini de ifade eder. Siz daha önce de belki de bir girişimde bulunmuşsunuzdur. Duygularınızı, düşüncelerinizi, planınızı, fikrinizi açıklamışsınızdır. Ondan sonra her iki taraf köşesine çekilmiştir. Artık bir dinlenme, değerlendirme evresine ya da sindirme evresine geçmiş olabilir. Bu konularla da ilgili olabilir. Burada size sabır göstermek, bu sürece katlanmak biraz zor gelmiş olabilir ama diyor ki burada yapacak bir şey yok. Sabırla, sükunetle, sakinlikle siz bu süreci tamamlamalısınız. Çünkü gereken bir zaman bu. Her iki tarafa da iyi gelecek, iyileştirecek. Ya da mesela buradaki kadının özelliklerini yansıttığınız bir şeyle de ilgili olabilir. Yani siz bir kişiyi koruyorsunuzdur, kolluyorsunuzdur, sürekli destek veriyorsunuzdur. Yani bu konularla da ilgili olabilir. Bakalım bilinçaltı ya da geri plan konusuna. Şimdi tılsım üçlüsünü görüyoruz burada. Ustalığın, uzmanlığın kartı bakın. Ay burada yeni başlayan süreç belki de sizin uzmanlık alanınızla ilgili, sizin çok iyi olduğunuz bir konuyla ilgili olabilir. Fakat burada diyor ki siz her zaman kendinizi öğrenci pozisyonunda hissetmelisiniz. Yani burada sizin ortaya çıkardığınız bir şey başkaları tarafından takdir edilebilir. Bunun ustalık işi olduğu size ifade edilebilir. Çok beğenebilirler. Burada bahsedilen konu çok popüler ve ilgi çekici bir konu da olabilir. Ve dediğim gibi burada her ne kadar takdir ediliyor olursanız da siz burada kendinizi her zaman öğrenci pozisyonunda, daha mütevazi bir pozisyonda hissedin ki daha sonraki aşamalarda da aynı tepkiyi alabilin. Çünkü kendinizi geliştirirsiniz eğer kendinizi öğrenci pozisyonunda hissederseniz eğer, dediğim gibi burada kendinizi geliştirirsiniz, yeni yeni şeyler öğrenirsiniz. Onun haricinde tabii ki 3 kişinin bir araya gelmesi gibi bir durum da söz konusu olabilir. Geri plan konusu olduğu için belki kendi alanınızda belki de 2 kişi bir girişimde bulunacaksınız ama bir uzman kişinin belki de bakış açısı ya da onun konuya dahil olması gerekiyor olabilir. Ya da bir konuyla ilgili üçüncü bir bakış açısı, yine bir konunun sonuçlanması ya da tamamlanması ile ilgili olarak gerekli olabilir. Bakalım sizin olmasını istediğiniz şeye. Evet, zaten bakın uzun zamandır belki de bir planınız, bir fikriniz, hayata geçirmek istediğiniz bir şey olabilir.
Bunu sürekli kafanızı döndürüp dolaştırıyorsunuzdur. Artık bir sınava zamanı geldi diyor zaten. Artık daha fazla beklemeyin. Burada sizin bu planınız, fikriniz size gerçekçi de gelmiyor olabilir. Uygulanamaz gibi geliyor belki de size ama hayallerinize inanın diyor Kupa Yedilisi. Fakat aşırı hırslı olmayın. Burada belki de her şey sizin istediğiniz gibi olmayabilir. Bazı detaylardan vazgeçmek zorunda kalabilirsiniz ya da bir uzlaşma olması gerekiyor olabilir. O yüzden burada çok fazla inat etmeyin. Temelde uygulanabilir evet ama bazı konularda ortak nokta bulmanız da gerekiyor olabilir. Geçmiş kartınıza bakalım. Yakın geçmiş kartınıza. Şimdi değnek kralını görüyoruz. Şimdi değnek kralı tabii ki 40 yaş civarı ya da daha büyük erkekleri temsil ediyor. Belki de böyle bir kişiyle bir iletişiminiz, paylaşımınız olmuş olabilir. Onun haricinde belki de sizin sorumlu olduğunuz, yetkinizin olduğu bir konuyla ilgili bir konunuz ön plana çıkmış olabilir. Burada siz ne istiyorsanız, ihtiyaç duyulan şey neyse, yani bunları ifade etmeyle ilgili oldukça uygun bir zamandasınız diyor. Burada çekingen davranmayın. Ne olmasını istiyorsanız söyleyin. Katılacaklar onlar size diyorlar diyor. Yani burada yapılacak ve hatta belki de içinde bulunduğunuz durumdan biraz sıkılmış da olabilirsiniz. Yani olmanız gereken noktada olmadığınızı düşünüyorsunuz belki de bir konuyla ilgili şartları zorlayabilirsiniz diyor. Zirve karttasınız siz zaten. Yani bu durum bana bağlı tutumunu geliştirmelisiniz. Sorumluluk üstlenmekten korkmamalısınız diyor. Gelelim gelecek kartınıza. Evet, kılıç kraliçesini görüyoruz. Şimdi kılıç kraliçesi tabii ki bir kadını ifade ediyor. Belki de bir kadın sizin belki de odak noktanız olabilir, bir iletişiminiz, paylaşımınız olabilir yine. Onun haricinde tabii ki yine burada da işlerimiz, sorumluluklarımızla ilgili ya da bize verilen bazı bilgilerle ilgili biraz uyanık olmamız, kontrollü olmamız gereken bir zamanda olduğumuzu da söylüyor. Yani burada belki de sizin bildiğiniz, rutininizde olan bazı konularda küçük değişiklikler olmuş olabilir. Ya da size bir bilgi verilir mesela, fakat bu yanlış olabilir. Size, yani sizin gayet güvendiğiniz bir kişi de veriyor olabilir bu bilgiyi ama o da yanılıyor olabilir. O yüzden burada konu, durum her neyse bağımlılık geliştirmeyin diyor. Burada kendi işinizi kendiniz halledin, uyanık olun, kontrollü olun. Daha sonra zor durumda kalmamak için diyor.
Onun haricinde belki de bazı kişilerle mutlaka burada bahsettiğim kadınla alakalı olmak zorunda değil tabii ki. Hani belki de bir mesafeli davranma, bir soğuk rüzgarların esmesi gibi bir durum söz konusu olabilir ama hani burada bu çok da sıkıntı yaratmaz diyor Kılıç Kraliçesi. Yani duygularınıza ya da isteklerinize odaklı olmayın. Daha çok aklınız, mantığınız ne diyor? Yani size bazı teklifler gelebilir ya da bir durum, olay ortaya çıkabilir. Yani burada başkaları ne düşünür, ne hisseder şeklinde takılmayın bu konuya. Sizin aklınıza, mantığınıza uyuyor mu? Siz istiyor musunuz? Bu odaklı olun diyor. Yani daha soğukkanlı bir şekilde istiyorsanız yapın, istemiyorsanız dediğim gibi hani karşınızdaki kişi kırılır, üzülür gibi hani bu konuları ön planda tutmayın diyor Kılıç Kraliçesi. Evet, gelelim açılımın sonundaki karta. Şimdi bir kararsızlık yaşayacaksınız gibi gözüküyor. Bakın ikilemde kalabilirsiniz. Şimdi burada tabii ki karanlık kartlarımızdan birini görüyoruz ve gözleri de bantlı bir figür var. Burada siz detayları göremiyor olabilirsiniz. Sonucu doğru değerlendiremiyor olabilirsiniz. O yüzden bu konuyla ilgili aslında siz hemen hemen hiçbir şey bilmiyorsunuz. İsteklerinizi, duygularınızı değil de aklınızı, mantığınızı ön planda tutarsanız, bakın burada da olduğu gibi aslında karar vermeyle ilgili uygun bir zamanda olmadığınızı da göreceksiniz diyor Kılıç ikilisi. O yüzden bunu bir erteleyin. Eyleme geçme, girişimde bulunma gibi bir niyetiniz varsa bunu bir erteleyin diyor. Çünkü o zaman olay, durum, sizin duygunuz, düşünceniz değişebilir. Siz karar vermek zorunda kalmaya da bilirsiniz. Yani tek seçenek kalmıştır önünüzde mesela, öyle bir şey de olabilir. Ama tabii ki iki seçenekten biri seçilecekse de o zaman garanti olanı seçin, risk almayın diyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Samimiyet güzeldir ve hep aradığımız şeydir. Belki de sorumluluklarımıza ya da işimize odaklandığımızda bunlar bize hediye edilebilir. Evet, bu hafta açılımımız böyle. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.